Herkese selam. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi ve konumuz Philips Saç Düzleştirici Tarak. Bu videoda birlikte saçlarımızı düzleştireceğiz ve Philips düzleştirici tarağın genel özelliklerini, olumlu olumsuz yanlarını birlikte incelemiş olacağız. Ben saçlarımı ikiye ayırdım. Öncelikle sol tarafımı normal saçlarımı tarar gibi düzleştirici tarak ile tarayacağım. Sonrasında sağ tarafımı tutamlara ayırarak özenli bir şekilde düzleştireceğim ve arasındaki farkı birlikte görmüş olacağız. O zaman hadi başlayalım. Ben hazırım. Öncelikle saçlarımızı tarayalım ve tamamının açıldığından emin olalım. Evet, benim saçlarım açık şu anda. Saç düzleştirme işlemimize başlayabiliriz. Dediğim gibi önce saçımı tarar gibi başlayacağım. Düzleştirici tarak bu arada ayarı birde kullanacağım. Bu tarafı birde kullanalım. Bu tarafı ikinci ayarda kullanalım. Yavaş bir şekilde tutamları ayırmadan normal saçlarımı tarar gibi yapacağım. Ve sağ ve sol arasındaki farkı birlikte inceleyelim. Gördünüz mü? Şimdiden birinci ayarda şu durumda. Bu arada ben bu tarağı yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Ve <laughs> saçlarımı çok yıpratmadan gerçekten güzel bir şekilde dışarı çıkarken hiç sıkıntı olmadan pratik bir şekilde saçlarımı düzleştirip çıkıyorum. Aslında bunun doğrusu aşağıdan yukarı, içten dışa pardon. Bu şekilde. Bunu da aynısını yapalım. Gördüğünüz gibi bu kadar pratik. Ben çok memnun kaldım. İki aydır bana hiçbir sıkıntı çıkarmadı şimdiye kadar. Evet. Harika. Bakar mısınız? İşte aradaki fark. Böyle. Şimdi sağ tarafa geçelim. Sağ tarafa geçerken ne demiştik? <clears throat> Pardon. Ee, ikinci ayara yükselteceğiz. İşte böyle. Yine tarayalım ve tamamının açıldığından emin olalım saçlarımızın.
Evet, tek geçişte soldakiyle sağdakinin farkını görüyorsunuz. Tek geçişte ve tutamları ayırmadan bu vaziyette oldu. Şimdi sırada bu taraf var. Ben tarağımın ısı derecesini ikiye yükselttim. iki ısı ayarı var. Şimdi burayı tutamları ayırarak özenli bir şekilde yapacağız. Normal düzleştiricide, pres düzleştiricilerde yaptığımız gibi. Tokam da çok büyükmüş. <laughs> Evet, başlayalım. Dumanlar çıkıyor şu anda. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ups. Tamam. Aslında saçlarını düzleştirirken şu kullanmadığımız kısmı ağzına kıstıran kaç kişiyiz? <laughs> Ben çoğunlukla öyle yapıyorum şimdi videoda. Kibarlıktan. Tokayla. <laughs> Harika. Aslında bence böyle tek tek yapmakta çok sonuç verdiğini düşünmüyorum. Hepsini tüm yapınca mesela burada hem daha pratik hem saçları daha iyi kavruyor. Çünkü bu tarak olduğu için saçı biraz içeride sıkıştırması lazım ki düzleştirsin. Şu an ben de tutam tutam yapmanın <laughs> anlamsız olduğunu anlamış oldum sizinle birlikte. Olsun, yine de deneyelim. Ne çıkar değil mi? Buraları umarım videoda hızlandırabilirim. Saçlarım çok kıvırcık benim. Kıvırcık ve nemsiz, kupkuru bir saçım var. Buna rağmen bu cihazın bu kadar güzel sonuç vermesi gerçekten beni çok tatmin eden bir şey.
Tamamdır. Saçlarımı düzleştirdim. Şimdi ben uçlarının bu tülerikliğini almak için, <laughs> tülerikli neyse, şöyle bir bakım yağı süreceğim saç, saçlarımın uçlarına. Evet. Tülerikliği dedim yalnız. <laughs> Bana göre harika. Benim işimi görüyor. Bana göre makinenin tek eksi yanı temizliğinin zor olması. Hatta biraz imkansız olması. Ama zaten tarak kişisel olduğu için çok fazla temizlemeye de lüzum yok açıkçası. Bu yüzden beni tedirgin eden bir eksiklik değil. Evet, saçlarıma bakım yağını da sürdüm. Gayet güzel. Saçlarımı düzleştirdikten sonra ve bakım yağımı sürdükten sonra şöyle bir tarakla bir turda üstünden geçtikten sonra benim için bu işlem tamam demektir. Gördüğünüz gibi gayet günlük kullanım için uygun bir saç yapısına sahip oldum şu anda. Philips saç düzleştirici taraktan önce ben Arzum Süperstar düzleştirici tarağı kullandım ve ondan asla memnun kalmadım. Çünkü Arzum'da ısıtıcı dişlerin içinden tarayıcı dişler çıkıyordu ve saçları yoluk yoluk yapıyordu açıkçası, sürekli çekiştiriyordu. Saçınızı düzleştirici tarakla tararken sürekli koparıyordu saçları, çekiştiriyordu. Hem canım acıyordu hem saçlarımı kaybetmeye başlamıştım. Ve bu Philips saç düzleştirici tarağı denemeye karar verdim. Ve bundan gerçekten memnun kaldım. Düzleştirmesi diğerine göre daha iyi. Ve e, ısıtıcı dişler ile tarayıcı dişler yan yana bulunuyorlar. Birbirlerinin içinden çıkmıyorlar ya da geçmiyorlar. Benim Philips saç düzleştirici tarak hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Benim genel yorumum gayet iyi. Daha önce söylediğim gibi günlük kullanıma uygun. Çok hoş, saçları yıpratmadan, preslemeden doğal bir şekilde düzleştiren ve güne hazırlayan oldukça başarılı bir düzleştirici tarak. Araştıranlara, almak isteyenlere, kararsız kalanlara bu videom yardımcı olabildiyse çok mutlu olacağım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.